Geçiyoruz başkanım. Buyurun.
Nasıl oturalım? Ortaya.
Başkanım sol tarafa lütfen. Nasıl?
Yok yok, sıkıntı yok.
Ha- hazırladığınız rampalar tamam.
Ne var arkamda?
Acil durdurmalarımız var.
Bunlar bizim Sakarya'da üretiliyor başkanım. Ortalama yüz yirmi kilometre saat hızımız var. iki yüz otuz kapasiteli bizim D M O set dediğimiz setler.
Ee, iki sefer var. Daha öncesinde hızlar yokken dört sefer yapıyorduk. Şu an iki sefer.
Vatan Caddesi mi acaba?
Vatan Caddesi İstasyonu, Konya Banliyö Hattı.
Evet. Durağı dersiniz, istasyon değil.
Kullanarak şehre ulaşabilirsiniz. Gara gelebilirsiniz. Bir de araçlar için bir aks açmakla ilgili projeleri tamamladık. İnşallah en kısa sürede orayı da tamamlayacağız ama bu arada belki sanayi köprüsünü bir iki aylığına kapatmamız gerekecek. Bu tür işlemler şehirde çok... Konya adına çok önemli ulaşım projeleri yürütüyoruz. Bütün büyük şehirlerin temel sorunu trafik. Araçlara göre bir trafik düzenlemesi yapmak da ileride çok daha büyük sorunlar oluşturuyor. Onun için tüm dünyada olduğu gibi iki konuda yoğun çalışma sarf ediyoruz. Birincisi toplu ulaşım sisteminin güçlendirilmesi. İkincisi de bisiklet ulaşımının şehirde trafiğe alternatif bir ulaşım olması için bisiklet yolları ve diğer çalışmalar yürütüyoruz. Bugün sizlerle birlikte toplu ulaşım adına yapmış olduğumuz en önemli işlerden birisi olan KONYARAY projesinde bir inceleme ziyaretinde bulunduk. KONYARAY projesi üç etaptan oluşan bir iş. Şu anda birinci etapta yoğun bir şekilde çalışıyoruz. Meram Gar'dan başlayıp Kayacık Lojistik Merkezi'ne kadar olan on dokuz nokta yedi kilometrelik kısımda inşa işleri de yüzde altmışa gelmiş olduk. Burada Türkiye Cumhuriyeti Devlet Demiryolları Ulaştırma Bakanlığı ve Konya Büyükşehir Belediyesi ortak bir proje yürütüyoruz. Altyapı çalışmaları, deplaseler Büyükşehir Belediyesi KOSKİ tarafından yürütülürken, altyapı kuruluşlarımız tarafından yürütülürken onunla birlikte altyapı, ray döşeme ve sinyalizasyon işlemlerimiz Ulaştırma Bakanlığı Türkiye Cumhuriyeti Devlet Demiryolları tarafından yürütülüyor. İşlemler tamamlandıktan sonra araçlar Büyükşehir Belediye'miz tarafından temin edilecek ve ilk etapta mevcut hattımızın yanına bir ray daha ilave ederek üç hattımızı dörde çıkaran bir sistem oluşturuyoruz. Böylece Meramgar'dan bindiğinizde ilk etapta Kayacık Lojistik Merkezi'ne kadar, sonra Pınarbaşı'na ve Organize Sanayi Bölgesi'ne kadar olan bir hatta yolculuk yapma imkanına kavuşmuş olacağız. Burada şehrimiz açısından önemli olan konu şu, aslında neredeyse bir metro inşa ediyoruz. Çünkü bu alan tamamen trafikten arındırılmış durumda. Dolayısıyla hiçbir trafikle karşılaşmadan sinyalizasyonla mevcut hattı kullanarak kesintisiz ve hızlı bir ulaşım yapmayı arzu ediyoruz. Özellikle organize sanayi bölgemizde her gün artan işçilerimizin taşınması ve bölgedeki sanayi alanlarına taşınmasıyla ilgili bir süreci yürütmüş olacağız. Konya Ray'ın şehrimiz için diğer bir önemi de Meramgar, yeni gar istasyonumuz, yeni yapılacak otogar binamız ve havaalanı da aynı aksta Konya Ray'la birbirine bağlanmış olacak. Böylece güvenli bir şekilde vatandaşlarımız hızlı bir şekilde bu alanlara ulaşmış olacak. Hedefimiz iki bin yirmi altı yılı sonuna bu projeyi tamamlamak ve iki bin yirmi yedi yılında işletmeye alarak burada vatandaşlarımızın kullanımını açmak. Tabii özellikle şunu ifade etmek istiyorum. Şu anda ülkemiz çok yoğun bir şekilde deprem bölgesinde çalışmalar yürütüyor. Biliyorsunuz iki yüz bir bininci konut teslim edildi. Yarın da altı Şubat, Perşembe günü altı Şubat depremin ikinci yılındayız. Devletimiz orada vatandaşlarımızı konteynerden kurtarmak için çaba sarf ederken Konya'da da çok önemli ulaşım yatırımlarına kesintisiz bir şekilde devam ediyor. Bu vesileyle Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a Konya'mıza verdiği önemden dolayı teşekkür ediyorum. Ulaştırma ve Altyapı Bakanımız Abdülkadir Uraloğlu Bey'e Konya'nın raylı sistem çalışmalarının tamamında bize verdiği destekten dolayı teşekkür ediyorum. Ve Konya Ray projesinde paydaşımız Türkiye Cumhuriyeti Devlet Demiryolları Genel Müdürü Veysi Kurt Bey ve ekibine teşekkür ediyorum. Tüm çalışanlara kolaylıklar diliyorum. Arkadaşlar şu anda Konya'da çalışan raylı sistem hattı yirmi yedi kilometre. Dolayısıyla sadece bu yıl yapımına devam ettiğimizde başladığımız projeler bile Konya tarihinde bugüne kadar yapılan tüm raylı sistem hattının iki katı büyüklüğünde bir iş yapıyoruz. İnşallah Konya'da toplu ulaşımın aldığı payı arttırmak, vatandaşlarımızı hızlı, güvenli ve konforlu bir ulaştırma kavuşturmak için gece gündüz demeden çalışacağız. Ben tüm çalışma arkadaşlarımıza da teşekkür ediyorum. Ayrıca Konya'da bu konuları vatandaşımıza aktarma konusunda gösterdiğiniz gayretten dolayı sizlere teşekkür ediyorum.